Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Özellikle aramıza yeni katılan arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Günden güne sayımız artıyor, kanalımız büyüyor arkadaşlar. Allah'a şükür. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim desteklerinizden dolayı. Verdiğimiz emeğe siz de saygı gösterip bizleri destekliyorsunuz. Arkadaşlar yine Almanya'da kapalı bir gün. Yakışıklılarla uçan kahramanlar bir arada. Yavaş yavaş fark ediyorsanız kanatları geliyor. Yine kendilerine yaklaştırmıyorlar arkadaşlar. Yine yavaş yavaş kuşçu terimiyle çatırdamaya başladılar. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar kuşçu deyimleri, kuşçu kelimeleri, lafları, sözleri, cümleleri olsun. Birçok arkadaşımız özellikle şu konuşurken üçeri kaldı, beşeri kaldı, atara girdi, tüyden çıktı laflarının bilmeyen kardeşlerimiz, merak eden kardeşlerimiz, abilerimiz, ustalarımız var. Bildiğim kadarıyla onlardan bahsetmek istiyorum. Birazdan da herhangi bir güvercini tutup arkadaşlar size göstereceğim. Zaten kaçarı kalmış, beşeri kalmış. Neyi kastediyoruz onları? Bazı tabi kuşçu terimleri var. Bazı yörelerde biliniyor, bazı yörelerde bilinmiyor. Misal kuşlar feke girdiği zaman, kanatlarını atmaya başladığı zaman arkadaşlar buna biz işte atarına girdi diyoruz. Yani feke girdi anlamı. Ya da tüye girdi diyorlar. Tüyden çıkacak deniyor. Yani bunlar fekin girdiğini veya bittiğini belirten kelimeler. Ya da misal size şöyle göstereyim. Şu kara karanfillimiz arkadaşlar. Bunlar yavruyken hemen hemen siyah oluyorlar. Sonradan kanatlarının üstündeki o beyaz benekler yavaş yavaş açılıyor. Açılırken işte biz buna sırt açılıyor diyoruz arkadaşlar. Yani sırt açılıyor derken kanatlarının kendi rengini bulup böyle pul pul, desen desen olmasını kastediyoruz arkadaşlar. Tam bu şekil. Allah'ım nasıl yaratmış. Kalemle özelle çizmiş gibi sanki. Sonra kalemleri diyoruz bazen arkadaşlar. Onlar da şu kara nakışların üzerindeki beyaz çubuklar arkadaşlar. Bunları da çok yakınlaştırdım. Kalemleri deniyor bazen. Sonra şu sarı gümüş kuyruğunun altında sarı tüyleri gördünüz arkadaşlar. Bunlara kuyruk kapağı deniyor. İşte misal şöyle şu sarı müseydimizin gözünü görüyorsunuz arkadaşlar. Beyaz, buna beyaz göz veya çakır. Eskiden de daha da çakır göz deniler. Ondan sonra ayaklarında bazen arkadaşlar paçaları oluyor bazı kuşların. Misal bizim göğ bulutumuz nerede? Onu gösterelim. Evet. Görüyorsunuz. Bunlara da bazı yörelerde paça deniyor. Bazı yerlerde tuman deniyor arkadaşlar. Yani sonra şu fitillimizin arkadaşlar görüyorsunuz. Bunların özelliği de kanatlarının üzerindeki saçaklarıdır. Bunlara da saçak diyoruz. Bazı yörelerde bilmeyen insanlar fitil diyor arkadaş. İsmi fitilli. Bu kuşun üzerindeki fitil değil. Öyle o kelime kullanılmaz. Saçak denir. Sonra başka aklıma gelen şu sarı ispirimizin kafasına bakın arkadaşlar, yuvarlak. Bunlara bazen işte gülle kafa, yuvarlak kafa dendiği zaman da bu şekiller kastediliyor. Sonra şurada hemen çarçırlılarımız var. Bakın arkadaşlar, baba, evlat hepsi bir aradalar. Bunların da önünde arkadaşlar perçemleri var. Bazı yerlerde perçem, bazı yerlerde fulya deniyor. Sonra bunları işte kuşçular kendi aralarında övmek için kullandıkları tatlı sözler var bazen. Görüyorsunuz, papatya gibi basık diyorlar. Sonra şurada bir kırmızı müsaitimiz var. Döşünde gül var arkadaşlar. Döşünde gül olan kuşların da bazılarına işte papağan gibi güllü diyorlar. Papağan gibi denmesinin amacı gülünün yani tam böyle belirgin olduğunu, yani şu gelen çizgileri görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlara gül diyorlar. Bunun yanı belirgin olduğunu insanlara anlatmak için papağan gibi denmesinin amacı yani o döşündeki güldür arkadaşlar. O kastediliyor. Sonra kara müsaitimiz nerede arkadaşlar? Kara müsaitlerimizi göstersek sizlere. Hepsi de bir taraftalar. Şöyle bir gidip onları bulalım. Sonra bazı kuşların arkadaşlar kafaları gerçekten de iri oluyor. Şöyle sarı nakışlımızı göstereyim size arkadaşlar. Maşallahı bir eksik etmeyin. Böyle şu kafadaki kafaya da tokmak kafa diyorlar arkadaşlar. Tokmak kafa dedikleri zaman da bu şekiller kastediliyor. Sonra şu İstanbul'umuzun rengini görüyorsunuz arkadaşlar. Açık bir renk. Açık göğ rengini kastetmek için de kağıt gibi diyorlar arkadaşlar. Kağıt gibi dendiği zaman açık göğ rengi kastediliyor. Yani kağıt gibi dendiği zaman o renk kastediliyor. Sonra rengi bazen tutuk deniliyor arkadaşlar. Rengi tutuk denildiği zaman da yani şu içeriye gitti saraynalımız, onun gibi renginin yanı tam tonunda olduğunu, kırmızı gümüş kuyruk misal onun gibi rengi tutuk dendiği zaman da renginin yanı bir bozaklık, bir hatasının olmadığını, tam tonunda olduğunu kastedildiği zaman da rengi tutuk deniliyor arkadaşlar. Sonra şu kara müsaitin babamız arkadaşlar, bu baba müsaitimiz, gözünün çehresini görüyorsunuz, kırmızı. Buna kan kırmızı deniliyor işte. Kan kırmızı denildiği zaman ispirlerde, şurada da bir ispirimiz var. Bunun da ayrıca didiği küçük ispir arkadaşlar. Bir kuştan bir diğerine geçtik. Kusura bakmayın. Fındık kafa dedikleri didiği küçük olan İspirler. Bunların da gözleri aynen kan kırmızı gibi olur. Müsaitlerde olduğu gibi. Bakın baba müsaitin gözü kırmızı. Daha yavrumuzda henüz olmadı. Yaşına ulaştığı zaman o da öyle olacak arkadaşlar. Sonra şamı nerede arkadaşlar? Bakın burada şamı gerdanlı deniliyor bazen. İşte bu şamı arkadaşlar, boğazının altındaki gerdanı görüyorsunuz. Daha önce yokturdu. Tıraşlanmıştı bu arkadaşlar bize geldiğinde. Şimdi fekini yedikten sonra gerdanı ortaya çıktı. Yani aslında gerdanı olmaması gerekir ama olan da bir sorun değil arkadaşlar yani. Bir kusur değil yani. Sonra sürmeli dedikleri arkadaşlar, şu İstanbul'un gözünü görüyorsunuz. Bazen de bunlara sürmeli diyorlar. Böyle gözünün çehresinin siyah olduğuna onu kastediliyor. Şekke denildiği zaman arkadaşlar, bakın şu kara çarçılının sol tarafında ve sağında ya da şu göğ fitilimizin arkadaşlar kafasının sol ve sağındaki o göğ renginin ismi de şekke arkadaşlar. Kara müsaitin kafasının üstündeki alnının akı. Yani bunlar güvercinlerde kullandığımız terimler. Başka ne kullanıyoruz? Bakın arkadaşlar, sonra şu merdinin kafasının üstünde bir beyazlık var. Bir sarı olarak başlıyor, ortada birazcık beyaz, sonra tekrar sarı olarak devam ediyor. Bu merdinin olması gereken özelliğidir. Bunda tam temiz değil ama yine de güzel. Buna da taç deniyor arkadaşlar. Merdilerde buna taç deniyor arkadaşlar. Önemlidir. Düz sarı olursa veya kırmızı olursa yani o kadar güzel değil. Güzeldir de yani tacının olması tabii daha orijinaldir. Döşüne kadar gider sarısı. Kanatlarının üstündeki çubuklarını görüyorsunuz. Yine o çubuklarıyla döşünün rengi aynı olması gerekir. Kanatlarının beyaz, kuyruğunun beyaz olması gerekir. Kırmızıysa şuradaki gibi kırmızı veya mor merdi diye de geçer arkadaşlar. Yalnız merdilerde bakın arkadaşlar, sizlere şöyle göstereyim. Bir sonraki videoda soracağım, bilen olacak mı? Bakın bu merdide bir özellik var. Bir de şu merdimizi gösterelim arkadaşlar size. Şöyle yakından göstereyim.
Bir de bu tarafından göstereyim. Dur be. Şöyle göstertirmeyeyim bu tarafından. İki merdi arasında bir fark var arkadaşlar. Renk farkını sormuyorum. Bu sarı, diğeri kırmızı veya mor merdi deniyor. Bu iki kuşun arasında büyük bir fark var arkadaşlar. Bir tanesi tam neslinin özelliğini taşıdığını gösteriyor ki çok nadir insanlar bilir. Bakalım aramızda kaç kişi bunu bilecek? Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda söyleyeceğim. Sonra şu çarçılıların arkadaşlar beyazları önden döşleri geliyordur böyle. Buna da kesme denilir arkadaşlar. Kesmesi gitti. Bakın böyle kesme dendiği zaman da bu önden gelen, yani beyazla siyahı ayırt eden bölümdür arkadaşlar. Aynalı kuyruklarda zaten aynalı dediğimiz yine döşünün beyazlığıdır. Sonra başka ne terimleri kullanıyoruz? Aklıma bazen tabii hepsi aynı anda gelmiyor arkadaşlar. Bizim askerler uçmaya hazırlanıyorlar. Bu arada arkadaşlar söylemek istediğim bazı şeyler yine var. Hemen hemen hiç daha şu an dişi yavrumuz yok arkadaşlar. 5 tane sarı müsait yavrumuz var. 5'i de erkek galiba. 3 tanesi kesin arkadaşlar. 2 sarı ispir olan yavrular. İkisi de erkekler. İlk çıkanların zaten bir tanesi erkek, ona takmıştım ilk takımı arkadaşlar. İspirlerin ikisine de taktım. Bir tane kayboldu müsait yavrumuz. O erkekti. Yine aynı. Ben beşinin de erkek olduğunu düşünüyorum. 5 tane kara çarçılı yavrumuz var. Onların da hepsinin arkadaş galiba hepsi erkek. Belki bir tanesi dişi olabilir, bilmiyorum. Göğ gümüş kuyruk, göğ alaca gümüş kuyruklardan 5 tane de onlardan var arkadaşlar. Bir tanesi belki dişi ise dişi. 4'ü kesinlikle erkek. Kara gümüş kuyruklarda, kara alaca gümüş kuyruklarda hiç zaten 3 yıldır hiç dişimiz yok. Bir tane galiba dişiydi. Onu da kasap Murat arkadaşımıza sahiplendirdik. Tüyünce hayrını görsün. Belki o dişiydi. Yani dişidir. Dişi o kesin. Öyle düşünüyorum. Başka arkadaşlar İki tane çakmaklı gümüş kuyruk ve çakmaklı alaca gümüş kuyruk çıktılar arkadaşlar. İkisi de erkek. Sarı gümüş kuyruk, sarı kırk kuyruk. İkisi de erkek. Kırmızı gümüş kuyrukların çifti erkek. Hep bunlar aynı yumurta kardeşleri arkadaşlar. Bu yıl demek ki Allah'ın takdiri böyle erkek yılı. Belki seneye bütün hepsi de ağırlıklı olarak dişi de olabilir. Biz erkek kuş istiyorduk zaten ama kara aynalı, göğ aynalı hepsi arkadaşlar erkek. Kara müsaitlerin zaten hepsi son 3 yıldır yine hep dile getiriyorum. Yeni gelen arkadaşlara söylüyorum. Erkek. Vallahi şu ana kadar hiç yani dişi olarak sadece bu kuşlarımızın içinde şu an 40 tane uçan kahramanlarımız var. Bir göğ alaca gümüş kuyruk, bir de belki kara çağçılılardan bir, başka da hiçbirinin dişi olduğunu şu an tahmin edemiyorum arkadaşlar. <laughs> Rabbimin takdiri. Neyse arkadaşlar, ben burada videomuzu bir durduracağım. Fazla uzatmak istemiyorum. Hanımı çağıracağım. Hanımdan yardım isteyeceğim. Herhangi bir kuşu tutup sizlere şu üçeri beşeri kaldı olayını göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ustalar, kardeşlerim, sormuş olduğunuz şu üçeri beşeri altışarı kalama olayı şurada arkadaşlar. Bakın şimdi bu kuşumuzun ismi Kara Müsait, bilmeyenler için. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar yeni kanatlarını. Şurada da bir tane küçük yeni çıkmaya başlamış arkadaşlar. Yani bu yeni çıkmaya başlayan kanattan itibaren sayılıyor. 1, 2, 3. Bu son üçerine kalmış arkadaşlar. Bu tarafından. Buradan bakıyoruz aynı şekilde arkadaşlar. Son üçerine kalmış. Eğer 4 ise 4'erine, 5 ise 5, 6 ise 6, 7'den itibaren sayılır arkadaşlar zaten. 7 ondan aşağısı sayılmaz, konuşulmaz. Genelde dörderi kalmıştır, beşeri, altışarı kaldı dediğimiz olay budur arkadaşlar. Yani kuş feke girip atmaya, doldurmaya başladığı zaman, yani atmaya doldurmak <laughs> kelimelerini de söyleyeyim. Atmak, eski kanatlarını atıp yeni kanadını gelmesine de doldurma diyoruz arkadaşlar buna. Bakın görüyorsunuz burada yine küçük bir kanat var arkadaşlar. Görünüyor. Küçük.
Yani bu doldurmaya başlamış. Şu 3 ilk doğduğu kanatlar arkadaşlar. Son üçeri kalmış dediğimiz olay bu. Kara Müseyit'in elimdeyken yine tanıtmıştık. Daha önce de söyleyelim arkadaşlar. Olması gereken şu gözünün çapağı arkadaşlar. Çehresi, çevresi kıpkırmızı olması lazım. Bu daha küçük arkadaşlar. Babasını demin gösterdim. Onun gibi kıpkırmızı olacak. Alnının akı büyük küçük olmayacak arkadaşlar. Böyle gagası beyazdır kara müseyitlerin. Renkleri simsiyah olur arkadaşlar. Bazı yörelerde bunlara aynalı derler. Kuşun aynasıdır, bölüğün aynasıdır. Çok sevilen bir ırktır arkadaşlar. Benim de en çok sevdiğim iki ırkın biridir. Yani kara gümüşkürük ve kara müsait vazgeçilmezim arkadaşlar. Bunlar benim hepsini tek tek elimle büyüttüm. Bu kara müsaitleri takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Yeni gelen arkadaşlara söylüyorum. Kara müsaitleri özellikle hep tek tek elimle büyütüyorum. Yani atıp doldurma olayını burada arkadaşlar inşallah anlaşılmıştır. Bu en küçük kara müsait yavrumuz arkadaşlar. En cılız olandı. Ve gidip pis kirli yerlere yatıyordu. Bunun ismini Kirli koymuştum arkadaşlar. Bu Kirli hatırlayan olanlar varsa. Şimdi ise maşallah hepsinden boylu poslu olan bu arkadaşlar. Hanıma tekrar teşekkür ediyoruz. Ve kamerayı tekrar kendim aldım arkadaşlar. Videomuzu yine fazla uzatmak istemiyorum. Hava da kötü, rüzgarlı arkadaşlar. Bu arada bizim de evin su boruları patlamış arkadaşlar. Birkaç gündür onunla uğraşıyorum. Sigortayı çağırdık. Hala bir tamir için firma göndermediler. Kendimiz de müdahale etsek, Almanya'da bazı kanunlar var. O zaman niye müdahale ettin diye bir daha sigorta uğraşmaz. Kendin yap der arkadaşlar. Maalesef bekliyoruz. Otomatikman paraları kontomuzdan alıyorlar ama böyle bir hasar olduğunda insanı bekletiyorlar. 3-4 gündür su sorunumuz var arkadaşlar. Evin alt katına, Almancası Keller, Türkçesi bodrum katı mı diyorlar. Alt kata su sızmaya başlamış. Nereden geldiğini bulamadım. O yüzden sizlere pek video yapamadım. Eğer bir iki gün video yapamazsam sakın yanlış anlamayın. Hem de havalar çok kötü arkadaşlar. Yine bakın rüzgarlı, yağmurlu, yavaş yavaş kış günleri bizi bekliyor. İnşallah fazla kalmadı. Kuşlarımız da fekini bitirecek. Bitirdikten sonra bakalım Kahramanlar kahramanlık gösterecekler mi? Uçacaklar mı? Yırtıcılarla nasıl mücadele edecekler? İnşallah yakında uçan videolarımız başlayacak. Evet arkadaşlar, abiler, ustalar, ne diyoruz? Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.